Zeynep ilgileniyor o işlerle. Menekşe. Ah be aşkım. Beni Zeynep kurtardı. Savunmamı üstlendi. Abine telefon eden Zeynep değilmiş.
Nasıl inanıyorsun ona?
Menekşem, o işte de Mithat'ın parmağı var. Bak, Zeynep'in benden yana olduğunu bildiği için tezgahlamış. Yani aramız bozulsun, birlikte hareket etmeyelim diye.
Şimdi birlikte hareket ediyorsunuz demek.
Şirket hisselerini geri alabilmem için uğraşıyor. Beni hapisten çıkarmak için nasıl savaş verdi bir bilsen. Savcılıkta, mahkemelerde. Koşturdu durdu.
Ben seni özlerken o sık sık görüyordu seni demek.
Canım. Şşt. Bak bakayım bana. Zeynep kavuşmamız için yaptı bunları. İkimiz için yaptı. Lütfen yapma. Onu kıskanman için bir sebep yok. Kurtuldum artık. Mithat Avrupa'dan dönünce şu hisse olayını da bitireceğim. Her şeyimi geri alacağım. Güçleneceğim. Sen de o adamdan kurtulacaksın. Sonra hiç ayrılmayacağız.